Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için zeytinyağlı taze fasulye yapıyorum. üç kaşık zeytinyağını tencereme koyup üzerine dört orta boy soğanı doğradım. Biraz pembeleşmesi için karıştırıyorum. Soğanlarım pembeleştikten sonra dört adet domatesi rendeleyip soğanların içine döktüm. Biraz daha karıştırıp buharda pişmesini sağladım. Bu arada fasulyelerimi yıkadım ve hazırladım. Fasulyelerimi tencereye dökerek sosla birlikte karışmasını sağlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp buharda pişirmeye bırakacağım. Eğer fasulye pişmemişse üzerine sıcak su ekleyerek pişmesini sağlayacağız. Son aşamada bir kaşık tuzumu ve yarım çay bardağı zeytinyağımı dökerek beş dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Ocaktan aldığım fasulyemi soğuması için bir borcama aktardım. Afiyet olsun.